Herkese merhaba. Harika bir balık avı macerasında beraberiz. Sabah 5 gibi avlanmaya başladım ve video kaydını açtıktan sonraki ilk atışımda bakın ne oldu. Onlu çaparide 7. Sanırım bu iyi bir skor. Üstelik hepsi iri. Gidilecek meranın daha önceden gözlemlenmesi size çok faydalı bilgiler sağlayabilir. İstavrit avına bu sene başladım. Çok tecrübeli sayılmam. LRF ile silikon yüzdürüyormuş gibi takılıyorum. Diğer arkadaşlar daha sert aksiyonlar yapıyorlar. Gözlemlerime göre bu tarz bir merada, yani sığ olan bir merada daha sakin ve yavaş aksiyonlar, küçük esler daha iyi sonuçlar verebiliyor.
İkinci bir kamışta farklı renkte bir çapari var ve daha çok verim aldığım çapari ile devam etmeye çalışıyorum. Küçük olan istavritleri asla almıyorum. İskelenin farklı yerlerinden atışlar yapıyorum. Verimin düştüğünü hissettiğim anda yer değiştiriyorum. Morning. Yabancı kanalıma abone olmak için sağ üst köşeyi tıklayabilirsiniz. İlk balığın gelmesi çok önemli. Ardından diğer balıkların merakı artıyor ve çapari yavaş yavaş dolmaya başlıyor. İlk balıktan sonra acele etmeden kontrollü bir şekilde bekleyip diğer balıkların çaparinize doldurmasını izleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu sabah istavrit avına geldim. Çapariler durmuyor. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Çapari alev aldı, değiştiriyorum. 1-8 gram atarında LRF kamışı kullanıyorum. Çapari için kullandığım ağırlık sadece 5 gram. İnce, hassas bir LRF kamışı ile istavrit avı yapmak gerçekten çok keyifli. Sığ bir merada olmanın avantajı. Tabii ki her merada bu tarz bir kamış kullanılamaz.
Kolay gelsin. Bereketli olsun. Günaydın.
Tamam ya gel güzel.
Zeminde eskiden kalma bir çapari parçası buluyorum. Lütfen bu tarz atıklarınızı çöpe atın çünkü gerçekten hoş olmayan sonuçlara sebep olabiliyor. İyilik yap, iyilik bul. Güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Yeter ki kıymetini bilelim. Benim için keyifli bir sabahtı. 1-1,5 saatlik bir av oldu. Ve ailemle beraber güzel bir akşam yemeği bizleri bekliyor.